Merhabalar arkadaşlar, sizlere haşhaşlı sultan tatlısının tarifini veriyorum. Öncelikle tencereye üç buçuk su bardağı su, üç buçuk su bardağı şeker ve bir dilim limon koyarak şerbetimizi kaynamaya alıyoruz. Daha sonrasında karıştırma kabımıza malzemeleri sırasıyla ekleyip güzel bir hamur elde edeceğiz. Öncelikle tereyağı ve yumurtalarımızı, sıvı yağını ve diğer malzemeleri yavaş yavaş ekleyeceğim arkadaşlar. Burada gördüğünüz gibi önce e, sıvı malzemeleri ekliyorum. Daha sonrasında e, unu eklemeden önce bunları güzelce bir karıştıracağız. Şimdi burada Hindistan cevizimi, şekerini ve irmiğini ekleyerek güzelce bir karıştırıyorum. Gördüğünüz gibi. Daha sonrasında bu sıvı malzemeleri karıştırdıktan sonra unumu yavaş yavaş ekleyeceğim. Kabartma tozunu ve vanilyayı da ekleyerek ele yapışmayan güzel bir hamur elde ediyoruz arkadaşlar. Bu tarifi mutlaka denemelisiniz. Ramazan sofralarının hele ki vazgeçilmez tatlısı diyebilirim. Çok lezzetli, çok hafif bir tatlı. Görünüründe çok malzeme olsa da yerken mest olabileceğiniz bir tatlı diyebilirim. Evet, burada bütün malzemeleri yoğurduktan sonra ele yapışmayan güzel bir hamur elde ettik arkadaşlar. Şimdi ceviz büyüklüğünde yuvarladıktan sonra fırın tepsimize aralıklı bir şekilde güzelce diziyoruz. Evet arkadaşlar, e, hazırlamış olduğumuz süt ve haşhaşa buladıktan sonra tekrar fırın tepsisine alıyoruz. Her birinin üzerine birer fındık bandırıyoruz. Böyle hepsini teker teker hazırladıktan sonra tatlımızın e, yapım aşaması bitmiş oluyor arkadaşlar. Fındıkları da üzerlerine koyduktan sonra iki yüz derece fırında tatlımızı pişiriyoruz arkadaşlar. E, bu arada şerbetimiz de e, kaynamış oluyor. Kaynadıktan e, on beş dakika sonra e, altını kapatıyoruz arkadaşlar. Bir on beş dakika kaynaması yeterli olacaktır. Evet, bütün tatlımızı haşhaşa buladık. Fındıklarını da üzerlerine koyduktan sonra artık tatlımız fırına girmeye hazır.
Evet, tatlılarımızın hepsini hazırladıktan sonra şöyle görüyorsunuz. Hafif çatlamalar olacaktır. Evet, gördüğünüz gibi fırına verdim ve kızardıktan sonra tatlı sıcak, şerbet soğuk, soğuk olacak şekilde, e, şerbetimi dökeceğim arkadaşlar. Şahane oldular. Lezzeti harikaydı arkadaşlar. Kesinlikle denemenizi tavsiye ediyorum. Şerbetimi gördüğünüz gibi kaynadı, soğuttum. Ee, ilk sıcağını atan tatlıya şöyle şerbeti hepsinin üzerine gelecek şekilde döküyorum arkadaşlar. Tatlımız hazırdır. Bu tarifi mutlaka deneyin. Yorum kısmına da beğenilerinizi ve yorumlarınızı bekliyorum.